Evet, merhaba. Hi. Yeni bir alıştırmayla geldim. Hemen yapıyoruz. Şimdi cümleleri burada olumlu vermiş bize, olumsuz halini, soru halini soruyor. Okay? These are the positive version of the sentences. We're gonna make them negative and question. He teaches English in the school. Şimdi yardımcı fiilim ne benim? Şuradaki S takısından anlıyorum ki does. O zaman diyeceğim ki he doesn't, iki kere saat takmıyordum. He doesn't teach English in the school. O bu okulda İngilizce öğretmez. Şimdi soru yaparken çaprazlama yapacağız. Şu ikisini yer değiştireceğiz ama olumsuz değil, olumlu şekilde yazacağız. Does he teach English in the school? O bu okulda İngilizce öğretir mi? Ha, doesn't he teach English in the school? O bu okulda İngilizce öğretmez mi? Diye de sorabiliriz. Yanlış değil. Ama yani mantıklısı bu diyelim. Tercih edileni bu diyelim. I go to London every year. Her yıl Londra'ya giderim. Her yıl Londra'ya gitmem. Burada bir ek olmadığına göre yardımcı fiilim ne? Every year demiş. Her yıl yapılan bir şey düzenli, yani geniş zaman. I ezik grup olduğu için yardımcı fiilim do. Şöyle diyelim. I don't go to London every year. Her yıl Londra'ya gitmem. Soruyu da şöyle soralım. Sen her yıl Londra'ya gider misin? Normalde çaprazlayınca oluyor ama mesela bunu çaprazlasak, do I go to London every year? Mesela bir konuşma geçiyor. İşte sen de her yıl Londra'ya, ya ben her yıl Londra'ya gider miyim? Gibi bir vurgu yapacaksam do I go to London every year biraz daha mantıklı. Ama şöyle demiş olalım. Sen Londra'ya her yıl gider misin diyelim. O da cevap olarak ben her yıl Londra'ya giderim demiş olsun. Şimdi, do you go to London every year? Her yıl Londra'ya gider misin? I go to London every year. Her yıl Londra'ya giderim. Kolay değil mi? Şimdi bakalım. She does her homework in the evening. Burada does'ı açık bir şekilde olumlu cümlede kullanmış değil. Benim burada fiilim zaten do homework. Do homework fiili S takısı almış. Yani şundan bir farkı yok.
Yardımcı fiilim s'e bakınca does olduğunu öğrendim. She doesn't dedim, olumsuz oldum. Fiilim ne? Do homework. She doesn't do her homework in the evening. O akşamları ödevini yapmaz. Cümlede ne demiş? She does her homework in the evening. Akşamları ödevini yapar. Sorusuna bakalım şimdi. Yer değiştiriyorum, çaprazlıyorum. Does she do her homework? Neden burası tekrar S takısı almadı? Çünkü does'da saat var, S takısı var. İki kere saat takmıyorum. Does she do her homework in the evening? We watch television every day. Her gün televizyon izleriz. Şimdi yardımcı fiil var mı? S takısı var mı? Yok. Every day dediği için, her gün dediği için düzenli yapılan bir şey. Yani geniş zaman olduğunu anladım. Geniş zamandaki yardımcı fiiller ne? Ya do ya does. S takısı olmadığına göre do. We zaten ezik grup biliyorum. We don't aldı. We don't watch television every day. Biz her gün televizyon izlemeyiz. Biz her gün televizyon izler miyiz dersem, do we watch television every day? Ama şöyle diyelim, siz her gün televizyon izler misiniz? Do you watch television every day? Siz her gün televizyon izler misiniz? Biz her gün televizyon izleriz. We watch television every day. She usually gets home at 3 o'clock. Bakalım gets demiş, S takısı var. S takısı taktığına göre ne yani bu, hangi zaman? Geniş zaman değil mi? Geniş zamanda she'nin yardımcı fiili ne? Does. Şimdi nasıl olumsuza çevireceğiz? Bakıyoruz. She doesn't usually gets diyor değil mi? Ama ben burada doesn't da s takısı kullandım. O yüzden buradaki s'yi sildim. She doesn't usually get home at 3 o'clock. O genellikle eve 3'te gelmez. O eve genellikle 3'te mi gelir? Does she usually get home at 3 o'clock? Soru yaparken yer değiştirdim sadece, değil mi? Özne ile yardımcı fiili.
They often buy in that shop. Bakalım, often demiş. Bu bana bir kopya aslında, değil mi? Sık sık. Onlar sıklıkla bu dükkandan alışveriş yapar, satın alır. Şimdi yapmaz diyeceğim. Often'dan ben geniş zaman olduğunu anladım. They ezik grup. Yardımcı fiilini do. Olumsuz yapalım. They don't often buy in that shop. Çok sık buradan almazlar. Soru yapalım, yer değiştiriyorum. Do they often buy in that shop? Onlar sıklıkla buradan mı alır? Kolay değil mi? Hadi bir alıştırma daha yapalım. Öbürüne geçiyoruz. See you in the next video. Bye.